Dünkü saldırıda kullanılan araçlar olduğu bilgisini aldık. Siz de oradaymışsınız.
Doğrudur. Saldırganların kullandığı araçlar bunlardı.
İkisi de çalıntıdır kesin.
Evet komiserim. İkisi de çalıntı. Ayrıca tek bir parmak izi bulamadık. Çok iyi temizlenmiş.
Yine de zorlayın şansınızı. Bakarsın kıldan, yünden, tüyden bir şeyler çıkar.
Araştırmayı sürdüreceğiz. Bir de arazinin başka bir köşesinde yanmış kar maskesi kalıntıları bulduk.
Etrafı taramaya devam edelim. Arandıkça bir şeyler çıkacak gibime geliyor.
Tabii komiserim.
Tamam.
Başkomiserim, bakın ne buldum.
Canan Şahin'le kızı.
Nereden çıktı bunlar?
Torpido gözünde bırakmışlar.
Bu ne saçmalık ya. Bir tane parmak izi bırakmayacak şekilde arabayı temizleyeceksin. Sonra gidip bu fotoğrafı torpidoda bırakacaksın. Eh ya.
Bilerek bırakmışlardır usta. Kesin dünkü mermi yağmuru yetmedi, bugün de tehdit ediyorlar kadını. Canan'a söyleyecek misin?
Söylemem lazım usta. Herifler kadına da kızına da kafayı takmışlar. Haberdar olmasında fayda var. Ben gidip bir konuşayım şununla.
İyi iyi git konuş.
Aynı yol üstünde bulduğumuz iki araçta da aynı şahsa ait parmak izleri bulundu. Kemalettin Solak adında bir cezaevi firarisi.
Bak sen. Sabıkasını çıkardınız mı peki?
Adam yaralamaktan hüküm giymiş. Yarı açık cezaevinden on gün önce firar etmiş.
Üstelik bindiği ikinci arabanın sahibi ve onun on iki yaşındaki oğlu kayıp. Araçta da kan izleri vardı.
Yani hikaye giderek çirkinleşiyor ha?
Maalesef.
Müdürüm, bir şey yakaladım.
Ha.
Cenap'ın banka hesaplarında faaliyet var. Yarım saat önce kredi kartından para çekilmiş.
Nereden Eda?
Kadıköy'de.
A T M'lerde kamera var artık.
Görüntüleri istemiştim bankadan. Şimdi mail attılar. Açıyorum.
Hı.
İşte kamera kaydı.
Ha.
Kemalettin bu. Cenap'ın kartlarını gasp etmiş.
Umalım da sadece kartı gasp etmiş olsun. Daha büyük kötülükleri yapacak bir tip gibi gözüküyor.
Kartların şifresini nasıl öğrendi ki acaba?
Adama eziyet etmiştir alçak. Bu firari tipler bir kere suç işlemeye başladı mı duramazlar. Tabii biz durdurmazsak. Hemen acil kodlu anons geç, tamam mı?
Hı hı.
Kadıköy civarındaki tüm ekiplere bilgi geçelim. Herkes gözünü dört açsın, hadi.
Tamamdır Salih. Sağ ol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Canan Hanım. Bir takım gelişmeler vardı. Haberdar etmek istedim.
Tavrınıza bakılırsa pek hoş gelişmeler değil.
Evet. Bu fotoğrafları saldırıda kullanılan araçta bulduk.
Namussuz herifler.
Gördüğünüz gibi dertleri bir tek sizle değil, Ceren'i de hedefe koymuşlar. Tedbirlerinizi arttırmanız lazım.
Koruma sayımı arttırdım zaten. Daha ne yapabilirim?
Özel korumalar ne işe yarar bilemem. Kapınıza diktiğiniz adam öbür taraftan gelecek üç kuruş rüşvet için sizi satabilir. Size polis lazım. Rıza Baba geçen gün size konuyu açmış. Acilen koruma polisi talep etmeniz daha iyi olur.
Anladım. En kısa zamanda müracaat edeceğim.
Pekala, benim söyleyeceklerim bu kadar. Bana müsaade.
Güle güle Mesut Bey, sağ olun.
Yengecim neler olmuş? Aa!
Pardon.
Ah! Yenge, çok geçmiş olsun. Yeni duydum.
İyiyim Sefer. Yok merak edilecek bir şey. Gelmene gerek yoktu.
Yengecim bak, geçen gün burada biraz takıştık, kabul. Ben de öyle ileri geri konuştum. Ama iş senin hayatına, Ceren'in hayatına kastetmeye varırsa orada akan sular durur yengecim. Hadi gidiyoruz. Çabuk binin arabalara. Al.
Ne oldu?
İstersen benim çocukları dikeyim bahçeye istersen. yedi yirmi dört nöbet tutarlar sana. İcap ederse ben de silah kuşanır başınızda beklerim. Nedir yani? Sen bize Bekir amcamın emanetisin yenge. Lütfen. Ne oluyor be? Aa, sen nereden çıktın be?
Aa! Ne yapıyorsun sen?
Manyak mısın, bırak?
Delirdin mi?
Dur.
Aa!
Çekil.
Ah.
Engel olmaya çalıştım ama.
Niye bu kadar canın acıdı? Yaran mı var kolunda?
Sana ne be? Yenge kim bu, ne oluyor ya?
Canan Hanım, yakınlarına, ailene çok dikkat et. İnsana en kötü sürprizleri onlar yapar.
Deli mi bu yenge?
Kes sesini.
Aa Mesut, burada mıydın?
Bir beş dakika uğradım gidiyorum Ceren'cim.
Hemen gitme. Bak kek yaptım kendi ellerimle.
<laughs>
Tabii Zeynep abla da yardım etti. Yer misin?
Ee, alalım bir tane. Ha, alayım şöyle. Hmm, hmm. No, çok güzel olmuş ya.
Birkaç tane daha ver, yolda giderken yerim.
Al istediğin kadar.
Eline sağlık Ceren'im o. Tamam sağ ol. Benim şimdi kaçmam lazım, tamam mı?
Yine gelecek misin? Gelsen keşke.
Bakalım, kısmet. Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Canan Şahin koruma polisi istemiş.
İyi, iyi yapmış. Nihayet aklı başına geldi.
Yalnız çalışmak istediği polisin ismini de vermiş. Bak ne yazıyor. Mesut Güneri.
Bu ne ya? Siparişte koruma polisi mi olurmuş ya, Allah Allah. Evvela amacı mı söylüyorsun sanki? Bu ne rahatlık ya?
Ya dur bir sakin ol.
Allah Allah.
Biliyorsun Canan'ın emniyet teşkilatıyla sıkı fıkı olduğu malum. Ankara'dakileri ricacı olmuş, bizzat seni istemiş.
İstesin, ne yapayım? Havasını alır. Ee, kabul etmediğimi söylersin. Hem Canan'a hem de Ankara'ya söylersin işte.
Kararlısın yani. İlla ben Ankara'yla sorun yaşayacağım.
Biz de sorun yaşıyoruz. Bir şey olmuyor. Bir şey olmuyor ama merak etme. Ölmezsin. Ee, yok ya. <laughs> Allah Allah.
Ah usta. Ne yapacağız şimdi biz ya?
Ben Canan Şahin.
Buyurun dinliyorum.
Talebimi reddetmişsiniz. Doğru mu duydum?
Ben size koruma polisi isteyin derken beni isteyeceğinizi tahmin etmemiştim.
Bunda bir problem mi var?
Ben asayiş polisiyim, koruma polisi değilim. Nasıl yapıldığını da bilmem. Üstelik sevmem de. Emin olun emniyet benden çok daha iyilerini size gönderir.
Keşke bu kadar kesin konuşmasaydınız. İkna etmenin bir yolu yok sanırım.
Yok Canan Hanım, yok yok, kusura bakmayın hadi.
Peki. İyi günler.
Ee,
Ee, nasıl gidiyor bakalım? Ha?
İyi anneciğim.
Hadi biraz da beraber çalışalım.
kimin telefonuymuş? Mekanda mı bizimkiler? Ali'den haber yok mu? Yahu ne işi varmış orada? Savcı da gitmiş. Hadi be. Tamam arayacağım ben. Hadi kapat.
Tam düşündüğüm gibi. Bak bakalım Firaz'ın yeni hedefine.
Canan Şahin ne kızı?
Hepsi Firaz'ın yazışmalarından çıktı. Yeni hedef bu kadınla çocuğu. Hatta bana sorarsan direkt çocuğu.
O ne demek?
Kızın bütün okul bilgileri, kurs saatleri hepsi var burada. Neden bu kadar araştırma, keşif? Bu adamlar aynısını Erbil'de yaptı. Zengin iş adamlarının çocuklarını kaçırıp dünyanın fidyesini istediler. Bazısı parayı verip kurtardı çocuğunu, bazısı kaybetti.
Çocuklarıma musallat oluyorlar yani.
Şaşırdın mı? Ne yapacaksın Mesut?
Hayırdır?
Patronun evde mi?
Randevun var mı?
Uzatma istersen.
Aa Mesut, hoş geldin. Ne haber?
İyi iyi. Senden ne haber? Nasılsın ha?
İyi.
<laughs> Ne oynuyorsun bakayım? Ha?
Geçen gün oynadığımız oyun.
Ha bu oyun değil mi?
Ne oluyor Salih?
Mesut komiser uğramış da Canan Hanım.
Hmm.
Bir sorun mu var? Niye geldin?
Koruma görevini kabul ediyorum. Tabii hala istiyorsan.
Neden fikrini değiştirdin?
Öyle gerekti.
Korkmamız gereken bir şey mi var?
Koruma istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Ömrüm geçer şehrin sokak.